Diğer alınması gereken bir şey, ee, bir dakika, e, e, diğer diğer e, şey, hayal ettiğim şey, e, anlatmak istediğim şey Eurobond. Şimdi bunların hiçbirine girmek istemeyenler olabiliyor. Dolar bazı Eurobond fonları var. Bu Garanti Bankası'nda var arkadaşlar, tamam mı? Her bankada var. E, dolar Eurobondu diye bir şey var. Dolar Eurobondu yıllık yüzde altı ile on arasında faiz veriyor. Faiz hassasiyeti olanlara göre değil. Ama faiz hassasiyetiniz yoksa ya da faiz hassasiyetim var ama işte enflasyon olduğu için kendimi korumak zorundayım. E, o yüzden faize karşı da olsam kullanıyorum diyenler de olabilir. Varsa ondan sonra bu fonlar dolar bazı çok artıyor. Hem dolar artıyor, dolar artıyor, artıyor, bir de fon artıyor. Dolayısıyla küçük küçük bu fonlardan da alabilirsiniz. Bütün bunlardan bir sepet yaptığınızda, tamam mı? Mutlaka ve mutlaka beş yıl içerisinde, beş yıl içerisinde e, her ay çok küçük rakamlar, yani günde yirmi lira bile atsanız beş yılda atacağınız para e, yaklaşık yirmi, her ay altı yüz lira, yani altı yüz lira diyelim. altı yüz lira deseniz bir yılda yedi bin lira, beş yılda otuz beş bin lira ediyor ya. Dolar bazında bu para şu an ne kadar ediyor? Yaklaşık e, dolar olarak söyleyeyim üç bin dolar ediyor. Rahat rahat bire üç yapar. Bu dediklerimi yaparsanız o oturduğunuz yerden on bin dolar sahibi olmuş olursunuz. Bu beş yılda arkadaşlar. İkinci, o beş yılda da on bin dolarınız olduğunu demin anlattığım gibi, bir saat önce anlattığım gibi ya da yarım saat önce anlattığım gibi on bin dolarla da gideceksiniz, satacaksınız. İyi bir yerde arsa alacaksınız, tarla alacaksınız. Sonra o size yavrulayacak beş yıl sonra onu satacaksınız, başka bir şey alacaksınız. Mesela annemin o bireysel emekliliğini çekip ne yaptım biliyor musunuz? Ev aldırdım ama gittim tekrardan bir bireysel emekliliğe soktum onu. Tekrardan küçük küçük başladı. Sonra o küçük paralarla gittim. Yine o küçük paralar o kadar küçük ki her ay üç yüz elli liralar ödettim ona. Ama iyi fonlara yatırttım o üç yüz elli liralar. Ona çok güzel deniz kenarında seksen bin liraya bir tane tarla buldum. E, imarsız ama şimdi o da dört yüz beş yüz oldu. Dolayısıyla bakın hep altyapı yapacak parayı yapmanız önemli. Bugün hemen kimse bu rakamlarla bir milyon iki milyon sahibi olamayacak ama yavaş yavaş bu olacak. Dolayısıyla lütfen e, altın sorusuna cevap verdim ama e, dinlersiniz bir daha. E, lütfen e, bu dediklerimi baştan aşağı dinleyin ve bu sistemi uygulayın. Tamam mı? Bu, bu bir. Şimdi bunlar içinden sorularınızı şimdi e, cevap vermek istiyorum. E, sorulara cevap vermek istiyorum mümkün olduğu kadar. E, bireysel emeklilikte mesela çok güzel. Bireysel emekliler demek uzun vadeli hangi fonlar? Bir kez hisse fonunuz mutlaka olsun. Bir. Türkiye hisse senedi fonunuz olsun. İki, Türkiye değil uluslararası hisse senetleri fonları var. Özellikle A G E S A'da var bu. Çok iyi fon. Diğerlerinde de var benim bildiğim kadarıyla. Uluslararası fon yani şey işte bu Facebook'un, Amazon'un olduğu fonlar var yani. Bu, bu şirketlere ortak oluyorsunuz. Bu fonlardan alın. Tamam mı? Üzerine bir de altın alın. Bir de kamu dış borçlanma. Kamu dış borçlanma dediğimiz şey Eurobond'tur. Eurobond. Bu dördünü koyarsanız zaten bunlar böyle mahşerin dört tatlısı gibi. Biri çok artacak, öbürü daha az artacak. Hepsi sonunda çok acayip artacak bunların. Hepsi dolar bazı artıyor. Anlatabildim mi? Dolar bazı artacak. Yani yüz bin dolarınız on yıl sonra rahat rahat yüz seksen yüz doksan bin dolar olacak. Dolar bazı birebir kar yapıyor bu tip şeyler. Tamam mı? Geçmiş istatistikler tabii. Gelecek taahhütü değil bunlar. Tamam mı? Dolayısıyla mutlaka bunu bu şekilde yapın. Ee...
Başka sorulara devam ediyorum. Ee, yayını kaydedeceğim. Tamam. Ee, Eurobond'a çok ciddi para lazım diye arkadaşlar. beş on bin lirayla bile Eurobond fonu alabilirsiniz. beş on bin lirayla bile Eurobond fonu alabilirsiniz. Lütfen ee, buna dikkat edin. E, herkesin zaten şeyi şu. Yani hiçbir şey olmaz paraları. Hayır arkadaş, hiçbir şey olmaz diye bir şey yok ya. iki yüz elli liralara bile bu fonları alabilirsiniz. iki yüz elli liralara alacaksınız. Hani hedefimiz o ya. Tek söylüyorum ya. Bugün bu hafta iki yüz elli liranızı biriktirin. Gidin iki yüz elli lira Eurobond fonu alın. Ondan sonra gidin Euro iki yüz elli liralık bugün paylaştığım yurt dışı hisse senedi fonlarından alın. Alın atın. Her ay böyle dört tane ayrı şey atacaksınız böyle. Köşeye atın böyle. Hepsinden atın. Tamam, hiçbir şey bilmiyorsanız altın ve gümüş atın ama bunların hepsini e, köşeye atmanızı rica ederim. Tamam mı? E, Sasa ve Ektaş. Sasa ve Ektaş çok güzel ama bireysel hisse senedi konusuna biraz korkuyorum sizler için. Çünkü bireysel ve hisse senedi işi çok iyi bilmeniz gereken bir şey. Eğer çok iyi bilmiyorsanız hisse senetleri tepeden alırsanız sonra düştüğünde çok canınız yanabilir. Sasa şahane bir kağıt, Ektaş şahane bir kağıt ama o kadar çok çıktı ki. Şimdi ben bunları bilen bilir beni, bir buçuk yıl önce söylemiştim ama şimdi söylemedim dedim de bu saatten sonra alın diyemem. Türk Hava Yolları söyledim. Bu saatten sonra alın diyemem. Pegasus bu saatten sonra alın diyemem. T A V bu saatten sonra alın diyemem. Bunları bugün alın demiyorum. Bunları almayın, bekleyin ama bunların inceleyin sürekli arkadaşlar. Her ay inceleyin. Arada bunlar durduğu anda ben durduğu anda alıyorum. Bak, durduğu anda alıyorum. Geçen haftalarda, geçen gün bir paylaşım yaptım işte. İşte birkaç kağıt yazdım. Ben bunları dedim çok duruyor bu aralar, aldım dedim. Geçen iki gün önce gösterdim, hatta paylaştım yine ben size. yüzde on yaptı bazıları, bazıları yüzde dokuz yaptı. Bir günde yaptılar. Bazen yaparlar, bazen yapmazlar. Ama önemli olan ne biliyor musunuz? Bakın tekrar söylüyorum, tekrar söylüyorum. Siz aldığınızda hemen artmayacak. Siz iyi bir şeyi ucuzken almaya devam edeceksiniz. Yani Sasa ve Ektaş müthiş kağıt ama şu an çok arttılar. Ben Sasa Ektaş değil de mesela bakın Ereğli diplerdeyse Ereğlileri toplamaya başlayın mesela. Biraz bakın bunlar iyi şirketler. Grafiklere bakacaksınız. Yani Ereğli gibi şirket yatayda gidiyorsa bu aralar Ereğli alın ya. Düşenin dostu olun arkadaşlar. Bu ara Ereğli'yi toplamaya başlayın. Küçük küçük her ay çocuğunuz için bir beş yüz yıllık Ereğli alabilirsiniz mesela. Veya geçen gün bedelsiz potansiyel hisse senetleri listesi yol paylaştım sizle. Oradaki hisse senetlerinden lütfen küçük küçük paranız varsa ama durduğu yerde ama bakın grafiklerine bakın. Böyle arttığında değil, küçük küçük onlardan alabilirsiniz. Bunları küçük küçük yavaş yavaş her ay istikrarlı şekilde ama istikrarlı şekilde almanız lazım. Ben öyle yapıyorum. Bakın ben her ay bakıyorum, bu hafta bunu yapmadım, bu hafta bunu yapmadım, bu hafta bunu yapmadım. Bundan dolayı yedi yüz elli lira biriktirmişim diyorum. Ben bu yedi yüz elli lirayla diyorum atıyorum kağıdı işte bu ay kim var ucuz diyorum. Ereğli ucuz diyorum. Ben biraz Ereğli alırım atarım köşeye diyorum. Biraz diyorum yurt dışı hisse senedi fonu biraz şu Mark Zuckerberg'lere, Tesla'lara ortak olayım diyorum. Ondan sonra şimdi ona da karşı çıkanlar var işte yabancılara ortak oluyorsun, Yahudilere ortak oluyorsun falan filan. Ya şimdi öyle düşünmeyin arkadaşlar. <laughs> Ne kadar çok insan bu şirketleri sahip olursa, e, ortak olursa bir Türk olarak eğer hani öyle milliyetçi veya Dini hassasiyette bakıyorsanız o kadar güçlü olursunuz. Yani Katarlar aptal mı gidiyorlar Citibank'a ortak oluyorlar. Hristiyan Yahudi Bankası'na ortak oluyorlar. Yani böyle düşünmeyin. Paranın şeyi yoktur. Tam tersine sizin eğer böyle bir inancınız varsa biriktirin, daha çok alın bu şirketleri. Düşünsene ya, sen Mark Zuckerberg'e ortak oluyorsun. Hatta yani adamı koltuğuna edeceksin belki. Yani <clears throat> e, tabii bu abartarak söylüyorum anlaşılsın diye de hani bunlara da böyle karşı bakmayın. Aa, oraya girmem, o hisseyi almam diye. Her ay bu ay ne ucuzsa, tamam ben bu ay ne ucuz size söylüyorum. Bu ayın ucuzu yurt dışı hisse senedi fonları. Bu Bu şeyde var, Ak Portföy'de var, Garanti Bankası'nda var, Yapı Kredi'de var. Bunları küçük küçük belki altı ay bir yıl bu resesyondan dolayı bunlar düşük kalmaya devam edecek. Bunları alabilirsiniz. Altın ons bazında ucuz. Al, alıp tutmaya devam edebilirsiniz arkadaşlar. Gümüş ucuz. Alıp tutmaya devam edebilirsiniz bunları. Bu tip şeyleri ama Sasa Elektra için aynı şey diyemem. Çok arttı, gidebilir. Ama ondan sonra düşerse Mert Bey dedi düştü dersiniz, kızarsınız, çok arttı. Dipte olanlara bakacaksınız. O bedelsiz şeyleri var listesindeki o e, yine yollarım ben size. E, o listenin içindeki şimdi bunun Pegasus'u var, Türk Hava Yolları var, işte Çin Betonu var, e, ondan sonra e, N A T enerji şirketleri var. Çok büyük şirketler var. Onların içinden ucuz olanlara bakacaksınız ama lütfen. E, ondan sonra başka sorun var mı? Evet. E, dolar, altın, euro va- orta vadeli ne alalım? Arkadaşlar dolar, euro, altın bunlar para biriktir, para biriktirseniz erir paranız. Bunlara para yatırılmaz. Demek kitabı okumamışsınız siz. Bunlara yatırmayacaksınız. Bunların bazında artan şeyleri, deminden beri anlattığım şeyleri e, e, yapın yatırımlarınızı. E, ondan sonra e, konut kredisi eğer verirlerse arkadaşlar, konut kredisi verirlerse konut kredisi yüzde yirmi beş krediyle alırsanız, alabiliyorsanız alın. E, geçen belki beni seyrediyordur. İyi bir müşterim epey ciddi bir kredi çekip ciddi bir yatırım yaptı. Çünkü bu faizle bir şey bulunamaz dedi. Doğru, yakalayabilirseniz yakalayın. Kredi biraz zor veriyorlar. Vermiyorlar ama alabilirseniz alabilirsiniz. Ondan sonra ondan sonra ee, TOKİ mi gümüş mü? TOKİ çıkarsa abi sen çıksın da al yani. Hisseli arsa için öneriniz var mı? Hayır, biz hisseli satmıyoruz. Hisseli elimde şu an çok yer var. Hisseli satmak çok problem. Aile işleri, izale şu bilmem ne davalar. Daha bugün Yalova'daki işle ilgili kaç saat avukatla görüştüm. Hisseli değil arkadaşlar. Müstakil alacaksınız. İlla hisseli alacaksanız İlla hisseli alacaksanız arkadaş grubunuz üç tane ortak arkadaş alın. Böyle dışarıdan kimseyi sokarsanız sonra canınız çok yanar. O işler problem. Türkiye'de ortak şey olamıyor insanlar. Ee, konut fiyatları ile ilgili konut fiyatları gerçekten çok arttı. Ee, bu bir iki ay yine devam etti böyle artmaya. Ee, Eylül'de de ve Ekim'de de arttı. Biraz daha da ufak ufak artıyor. Özellikle küçük evlerde ama büyük evlerde değil ama Aralık Ocak ayında kış yoğunluğuyla, kış nedenlerinden yağmur, çamur, insanların hepsi artık oturdu, taşınmak istemeyecekler. Bu nedenlerden dolayı bir durgunluk oluşacak. Orada eğer faiz bir daha düşürürlerse ve kredi vermeye başlarlarsa fiyatlar tekrar artar.
E, ama onu yapmazlarsa e, biraz rahatlar piyasa. Dolayısıyla fırsat yerler gelmeye başlar. Büyük evlerde önümüzdeki bir iki ayda, küçük evlerde değil ama büyük evlerde küçük küçük böyle bir fiyat düşüşleri olabilir. Çok hafif böyle yüzde beş on. Araba piyasası için de geçerli bu. E, ama mutlaka yatırım için alacaksanız küçük evler almaya başlayın. Küçük evler en çok e, kazandırıyor. bir artı sıfırlar en çok para kazandıranlar. Yine orada insanlar ya bir artı ev alınır mı? İşte bir artı sıfır evlerde insanlar kötü kötü şeyler yapıyorlarmış falan filan diyorlar. Ya siz kötü şey yapanlara vermeyin evinizi. İyi işler yapanlara verin. Bir öyle düşünmeyin. Artık dünya bu noktaya gidiyor. Fransa'da da böyle, Avrupa'da da böyle. Bak yine bu defterde vardır. Açsam göstersem bulurum ama uğraşmak istemiyorum. İlk evimi <laughs> ilk bir artı biri aldım. Türkiye'de alanlardan biriyimdir. İlk bir artı sıfır da ben aldım iki bin dokuzda. Çünkü ilk bir artı sıfır Türkiye'ye geldiğinde kimse bir artı sıfır almak istemiyordu. otuz dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz liraya Innovia diye bir şirket, şey, site Esenyurt'ta e, yeşil inşaat yaptı. üç, üç, üç etabını yaptı. Dördüncü yap-, yapamadı, bitiremedi. Üçüncüsü, üçüncü etaptan ama bu fiyata sattı. bir artı sıfır on yedi metrekareydi ve en iyi kirayı da bunlar getiriyor. En iyi fiyatta bunlar arttı piyasa olarak. Şu an sekiz yüz bin liradan aşağı öyle bir daire yok. Dolayısıyla ben daima küçük evciyim. Param bulduğumda, hani bu anlatıyorum ya size, küçük hisseler alıyorum, fonlar alıyorum, para büyüyor, tarla alıyorum, tarlalar büyüyor. Büyüdü mü giderim bir artı sıfır, bir artı bir alırım. Ee, en güzel yatırım ondandır. Evet, yeşil yapıdan uzak durun. Evet, yeşil yapı şu anda artık maalesef sıkıntılı. Dördüncü etabı teslim edemedi. Maalesef doğru. Ama bizim üçüncü etaptakileri Allah'a çok şükür teslim etti. O yüzden şanslıyız. Ondan sonra ee, başka ee, başka sorunuza. Evet. Ev fiyatları yükseldiyse ev satılıp para borsaya ya da altına yatırılır mı? Şimdi bu soru çok zor bir soru. Ee, ev fiyatları yükseldiyse satılır, yatırılır mı derseniz, eğer orada kaç tane eviniz olduğuna alakalı. Zaten eğer çok fazla eviniz varsa, yani iki üç tane eviniz varsa bir tanesiyle e, borsaya değilse bile, e, Türkiye borsasına değilse bile belki yurt dışı borsadan düzgün şirketler alınabilir. Veyahut da en güzeli güzel tarla alınabilir. Büyük tarla. E, en güzel para orada çünkü Türkiye'de en çok toprakta para var. Ama eğer e, bunu da yapmak istemiyorsanız evde kalmanız mantıklı olabilir. Çünkü dediğim gibi bu e, devletin faiz kararının ne olacağını bilmediğimiz için bir anda faizler düşürürler. Tekrar ev fiyatları gider. Sonra çok kafayı vurursunuz. Seçimden önce böyle bir şey yapabilirler. E, buna çok dikkat edin. Ondan sonra kira getiren ev oranı ne olmalı? Çok çok güzel soru Bahri Bey. Böyle sorulara şapka çıkarıyorum. Ee, bu şöyle bir şey. Benim için ben Mert Başaran olarak o yüz bin liraya kitapta da gösterdiğim o evleri alırken kiraları sekiz yüz liraydı bunların yaklaşık iki üç yıl önce. on yılda amorti ediyorlardı. Ben on yılda amorti eden gördüm mü yapışırım. Ee, ama on yılda amorti eden ev yok şu anda. Genelde evler yirmi yıla çok arttı, e, geldi. Dolayısıyla bir artı sıfırlarda bazen on beş on altı yıl amorti eden olabiliyor. Yani şu an işte Esenyurt civarında veya Kurtköy civarında yedi yüz yedi yüz elli bin liralara bir artı sıfır bulup bunları da eşyalı üç bin beş yüz lira civarına kiraya verebiliyorsunuz. Bir tık daha avantajlı işler yakalamak istiyorsanız geçen paylaştım Instagram'dan, gördünüz mü bilmiyorum. Dükkandan bozma evler oluyor. Ben Pendik'te buldum. Onu da çekilişle e, verdim. Çekilişle sattım. iki yüz otuz bin liraydı ev. Dükkan iki yüz otuz bin liraydı. Şimdi oraya alan arkadaş altmış bin lira içine masraf yapacak. üç yüz bin liraya Pendik merkeze dükkanı var. yirmi iki metrekare. Bu dükkanın içine eşyalı bir şekilde çok rahat elini öpene üç bin liraya kiraya verebilecek. Bakın üç bin liraya. üç yüz bin lira mal ettiğin şey üç bin liraya kira getiriyorsa bu tadından yenmez. Bu oranları yakalamanız lazım. Yoksa bugün ev alayım bir buçuk milyona üç bin liraya kiraya vereyim. Bu gerçekten enayiliğe giriyor artık. Yani parayı öldürmeye geliyor. Bu yatırım değildir. Dolayısıyla büyük evler yatırım değildir. Ee, öyle villa alıp kiraya vermek yatırım değildir. Bunların amortisman oranı çok kötüdür. Dolayısıyla mümkün olduğu kadar on yıl artık yakalayamasanız bile yani yüz elli ay ya da yüz seksen ay arasında yerler yakalamaya çalışın. İstanbul'da yakalayamayabilirsiniz ama Anadolu'da üniversite şehirlerinde, üniversitelerin etrafında, Eskişehir'de, Kütahya'da vesaire olabilir. Geçen bir tanesi Osmaniye'de yakalamış. yüz seksen bin liraya ev, bin beş yüz lira kira getiriyor. Bunlar yatırımdır. Böyle yerlerden beş on tane alırsanız çok güzel e, para yatırırsınız, kazanırsınız. Fuzul eve falan girilir mi? Arkadaşlar şimdi bununla ilgili de çekimler de yaptım. Bunların bazıları zaten zor durumda olduğu için devlet el koydu. Bazılarına da devlet garanti verdi. Eğer garanti verdiklerindense fuzul ev e, tercih ediyorsanız girebilirsiniz. Ama oradaki sıkıntı şu arkadaşlar. Siz o parayı yatırıyorsunuz ya. üç yüz bin lira yatırıyorsunuz oraya. Taksitle biriktiriyorsunuz. O kura da çıktığında o üç yüz bin lira, genelde insanların öyle bir sıkıntısı var. O kadar çok artmış oluyor ki ev fiyatları alacağınız evi karşılamayabiliyor. Dolayısıyla onu iyi hesaplayın. Dolar üzerinden yatırılabiliyorsa dolar üzerinden yatırmaya çalışın ama T L olarak yatırırsanız e, çok sıkıntı yaşayabilirsiniz yarın bir gün. E, ondan sonra e, Kontrolmatik çok iyi bir şirket ama o da çok arttı ama küçük küçük yatırılabilir tabii. Ya bunlar dediğim gibi çok zor kararlar arkadaşlar. Ben biliyorum cevaplarını ama size bir şey diyemiyorum. Çünkü ben o kontrolü ben alsam da korkmam. Yani benim yapım şu. Ben bugün <laughs> tamam mı Sasa alayım. Sasa yüzde otuz düşsün. Güler geçerim yani. Bir daha gider alırım. Ama şimdi size Sasa derim bu yayında. Sasa yüzde otuz düşer. Ondan sonra on tane troll başlar böyle ha nasıl bilemedin diye dalga geçmeye, <laughs> insanların psikolojisini bozmaya. O yüzden çok dikkat ediyorum. Ee, ama akıllı adamlar bu tip büyük şirkete, bu bedelsiz listesi var ya, ya yine yayınlayacağım. O bedelsiz listesindeki şirketleri var ya bakın iddia ediyorum. Yatırım tavsiyesi değildir. İddia ederek yatırım tavsiyesi değildir. Nasıl diyorum onu da bilmiyorum ama yatırım tavsiyesidir. beş yıl boyunca bunlardan bir sepet yapan, her birinden alan geçmiş beş yılda dolar bazında on beş kat kazandı yaklaşık. Tamam mı? beş yılda değil pardon on yılda dolar bazında on beş kat kazandı. Dolayısıyla bunu sepet yaparak yaparsanız böyle bazıları üç kat artacak, bazıları beş kat artacak dolar bazında, bazıları aynı kalacak. Bir kez sepet yapacaksınız, tek kalmayacaksınız. Ama bunu bilmeyen insana bunu yaptırmam çok zor.
Yaparsanız zarar edersiniz, arada düşer, mutsuz olursunuz. O yüzden hiçbir şey bilmiyorsanız bireysel hisse senedi almayın diyorum. Her zaman söylüyorum, dilimde tüy bitti. Şu fonlara odaklanın. O kadar güzel fonlar var ki adamlar sizin adınıza yönetiyor. Şimdi siz o kadar iyi bilemezsiniz. Tek başına sasa alacaksınız. Sonra dayanamayacaksınız, sıkılacaksınız, satacaksınız. Kumar gibi alsat yapacaksınız. Kardeşim örneğini anlattım biraz önce. Bütün paranızı kaybedeceksiniz. Yapmayın arkadaşlar. Sonra borsa kötüdür. Borsa oynuyorum, para kaybediyorum. Borsa oynanmaz. Ben diyorum ki eğer o iradeniz yoksa fon olarak alın. Her bankada var. Temettü yirmi beş fonu var. İş Bankası iştirakleri fonu var. Koç Holding iştirakleri fonu var. Ya bundan güzel bir şey var mı ya? Sen ne işin var tek başına hisse senedi almayla? Koç Holding iştiraki aldın mı Tüpraş alıyorsun. Yapı Kredi alıyorsun. Bilmem ne alıyorsun. Bütün dev şirketleri alıyorsun. Böyle fonları alın. Fon alın arkadaşlar. Eğer bu işleri çok bilmiyorsanız fon olarak küçük küçük yatırın. Tamam mı? Asla ee, para kaybetme şansınız olmaz. Ee, ondan sonra bir dakika. Bir dakika. Kripto, kripto mu Amerikan borsası mı? Ben kriptoyla da tabii arada ilgileniyorum. Bitcoin çok ucuz. Bitcoin için de daha önce her yerden de paylaştım. on yedi bin beş yüzün altına girip de on yedi bini görmediği sürece ben buralardan alıyorum diyorum. Küçük küçük atıyorum. Özellikle Bitcoin atıyorum. Diğer kriptolarla çok ilgilenmiyorum. Ethereum ve Bitcoin. E, buralar çok çok ucuz. Bir yıl sonra, bir buçuk yıl sonra şu faiz kararları falan bittiğinde her şey normale dönecek arkadaşlar. Bu Amerikan borsaları da uçacak, bu altın da artacak, bu Bitcoin de artacak. En çok da Bitcoin artacak. Ama yine diyorum, Bitcoin'de şöyle bir risk var. Alırsınız, çok düşer, bunalıma girersiniz. Orada stoplamanız lazım, geri vermeniz lazım, zarar etmeyi göze almanız lazım. Eğer uzun vadeli bu işi bilen insanlardansanız bu rakamlardan Bitcoin alın. Ama bu işi bilmeyen, panikleyenlerdenseniz sakın ha bulaşmayın. Sonra mahcup olursunuz kendi kendinize. Ben de size mahcup olurum. Ama ben buralardan sorarsanız on sekiz, on sekiz buçuk, on dokuz alıyorum. on yedi buçuğun altına gelip on yediyi görmediğim sürece de tutmaya devam edeceğim. on yediyi görürsem ama stoplarım, satarım. Stop loss çok önemli bir şey. Stop loss nedir onu da öğrenin arkadaşlar lütfen. Stop loss şudur. Bir şirket veya bir kripto veya başka altın bir şeyin altına çok gelirse sıradan bir durum, sıra dışı bir durum vardır. Orada malı verip çıkmak lazım. Bu özellikle kriptoda çok önemli. Büyük şirketlerde bunu yapmanıza gerek yok. Yani şimdi ee, şöyle anlatayım size hisse senediyle ilgili. Şimdi Koç grubu Tüpraş alıyorsanız ya da Türk Hava Yolları gibi şirket alıyorsanız, ben bugün Türk Hava Yolları yedi liradan aldım ya da ya da bugün seksen liraya seksenden aldım, altmışa düşsün korkmam. Hatta gider bir, bir daha alırım. Çünkü Türk Hava Yolları'nın batmayacağını bilirim. Too big to fail. Bunlar batamaz yani. Tamam, devleti zaten. Ama acayip bir şirket vardır. İsmi lazım değil şu anda, var onlarda. Bunların sermayeleri kötü, ekonomik durumları kötü, battı batacak durumdalar. İyi değiller yani ve bunlar çok artmışlar. Bunlar bir anda çok düşmeye başladığında bunları stoplamazsanız yarın seksen liradan beş liraya düşer, bir liraya düşer, mahvolur gidersiniz. Dolayısıyla O yüzden hep söylüyorum, fon halinde alın bu şirketleri. Temettü yirmi beş fonu alın ya da Koç Holding ya da diğer fonları, bu Koç grubu fonları alın. Fon olarak alın. Fon olarak almazsanız şimdi bu hisselerin hangisi olduğunu siz seçemezsiniz. Anlatabildim mi? Yani yüz dolara bir hisse alırsınız, yarın bir dolara düşer, mahvolursunuz. Nereden bileceksiniz? Yani size şöyle söyleyeyim, Halkbank. Halkbank'ta bir örnek anlatayım size. Halkbank e, iki bin on beş yılında, iki bin on altı yılında ben Halkbank'ı on altı liradan sattım gittim. Halkalı'da Metropark diye bir yerde ev aldım. O Halkalı'daki ev şu an yüz altmış bin lira oldu. İşte bir milyon altı yüz bin lira oldu. O Halkbank hissesi tutsaydım şu anda seksen bin liraydı. Düşünebiliyor musunuz kaybettiğim parayı? Aklını kaçırır insan. Niye tek kağıt alırsaydın ve Halkbank'ın başına böyle bir şey geleceğini bilmiyordun. Gel, gelseydi mahvolmuştun. Dolayısıyla fon olarak alırsanız ama asla bu dertleriniz olmaz. otuz tane kağıt içinden bir tanesinin başına böyle felaket gelse de hiçbir şey olmaz. O yüzden asla ve asla ve asla sakın sakın tek kağıt almayın. En büyük şirket alırsanız alırsınız. Ya Allah korusun başına bir şey gelir. E, ya mahvolursunuz. Aklınızı kaçırırsınız. Dolayısıyla otuz tane kağıt alacaksınız ama küçük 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 alacaksınız ve fon halinde alacaksınız. Tamam mı? Evet. Ee, devam ediyoruz. Bir dakika. Başka soru var mı? Ee, ondan sonra ondan sonra her bankadan fon alınabiliyor mu? Ondan sonra başka. Aa, Amerikan borsasında güvendiğiniz birkaç hisseni söyler misiniz? Tabii söyleyeyim. Ee, Apple, tamam, güveniyorum. Amazon'a güveniyorum. Ondan sonracığıma e, şeye güveniyorum. Şu an kullandığımız e, Facebook ve Instagram'ın olan şirkete güveniyorum. Ondan sonra Google'a güveniyorum. E, I B M'e güveniyorum. E, bu tip şirketler şimdi aklımda yok, başka birkaç tane daha var ama bunları alırsanız bunlar dolar bazı e, çok güzel getiriler sağlıyorlar. Ondan sonra e, her bankadan yurt dışı hisse senedi fonu alınabiliyor mu? Alınabiliyor. Kendisi de alınabiliyor. E, ondan sonra fonlarla ilgili yeteri kadar bilgi verdim. Şu an duymayanlar tekrardan programın başını kaydedeceğim. Tekrardan seyretsinler arkadaşlar. Ondan sonra emtia fonu, evet güzel bir fonu. Emtia fonu alınabilir. Özellikle emtia fonu alınabilir. E, petrolü takip edin. Petrol çok düştüğünde petrol fonu alabilirsiniz. E, bunların hepsini çeşitlendirebilirsiniz. Ama ana fikir nedir ki? En başında söylediğim gibi her ay küçük paralarla yapacağız bunu. Ben her ay size bu ay en ucuz ne söyleyeceğim? En ucuz demeyeyim de bu aralar ucuz. Ben alıyorum diyeceğim. Yatırım tavsiyesi ben alıyorum kardeşim. Ben bir yıl, bir buçuk yıl vadeli şu anda diyorum ya A F T fonundan alıyorum. Ak Portföy'ün aynı banka diğer Yapı Kredi'de de var. Alıyorum. Küçük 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 altın alır gibi. Aynı altın gibi. Arada düşecek, tekrar söylüyorum. Bunun gibi şeyler. Ondan sonra ha, başka geri kalan da yavaş yavaş bu paralar çoğaldığında hedefimiz nedir arkadaşlar? Hedefimiz bunları çoğaltıp bu olmayacak paraların size çoğaldığını göstermek istiyorum. O beğenilmeyen paraların, o otuz kırk bin liraların ee, göster- büyüdüğünü göstermek istiyorum. Kooperatif hissesinde, hissesi şeklinde arsa önerir misiniz? Hayır, niye önermem? Çünkü o kooperatifin gücünü bilmiyorum. Kooperatifin sağlamlığını bilmiyorum. Kooperatifin içindeki insanları bilmiyorum. Dolayısıyla ben müstakil tapucuyum. Müstakil tapu dışında hiçbir şeyle ilgilenmiyorum. E, sadece müstakil e, tapu olması lazım. Ondan sonra e, videoyu yükleyeceğim. Ondan sonra evet, ana fikirleri hepsini anlattım. Umarım e, başka bir şey kalır mı bilmiyorum ama yani her birinizin e, bu Eurobond fonu da hiçbir zaman unutmayın. Bakın Eurobond fonu çok önemli bir fon. Dolar bazında artıyor. Bakın tekrar söylüyorum. Amaç dolar bazında paranızı arttırmanız. yüz bin dolarınızı yüz yirmi bin dolar, yüz otuz bin dolar yapmamızı hedefliyoruz uzun vadede. Bunu sağlayacak fonları yapmamız lazım. Ama buradaki ana kural nedir? Tekrar ve tekrar söylüyorum. Küçümsenen o paraları her ay atacağız. Ben size hedef diyorum koydum. <laughs> Bu ay ve bu hafta. Önce bu hafta şunları şunları almasam ne olur diye bir düşünün. Ve o parayı almayın, köşeye atın. üç yüz lira siz, iki yüz lira, yüz lira önemli değil. Amaç zaten bu paralar. Ve bu paraları istikrarlı şekilde her ay bu fonlara koyacaksınız. Bir yıl boyunca koyacaksınız. Bir yıl, bir buçuk yıl sonra diyeceksiniz ki ya köşeye attım beş bin lira. Aa on iki bin lira oldu, sekiz bin lira oldu. Bak derman oldu diyeceksiniz. Benim amacım bu küçük paraların zamanla bir şey olabileceğini göstermek. Lütfen eğer tam olarak dinleyemediyseniz başından beri lütfen tek başından dinleyin. Tekrardan bakın. Orada bütün detayları anlatıyorum. Sonraki hedefimiz ise esas hedefimiz de yine diyorum. Büyük hedef e, güzel, imara yakın, gelecekte size e, yavrulayacak daire veya arsa verecek, böyle güzel veya yazlık çıkarabilecek doğru arsalar, tarlalar alabilmek. Arsa ama ta, şey tarla ama arsa değil. Arsa imarlıdır. İmarlı çok tavsiye etmiyorum. Tarla alacaksınız. İmarsız olacak. Gelecekte imara girdiğinde para yapacaksınız. Büyük metrekare alacaksınız. Mümkün olduğu kadar gelişmemiş yer olacak. Gelişme beklentisi olacak. Ama çer çöp yere de para yatırmayacaksınız. Tabii ki hikayesi olacak. İyi analiz etmeniz lazım. Aynı hisse senedi gibi arkadaşlar. Hiç farkı yok. Hikaye olacak. Beklenti olacak. Doğru fiyat olacak. Yanlış fiyat alırsan yine zarar edersin. Bir arsanın iyi olması, tarlanın beklentisinin olması lazım. Ama o beklenti var diye fiyatı beşe katlamışsa alırsan yine zarar edersin. Dolayısıyla doğru yerde doğru şeyleri almamız lazım. Kolay değil biliyorum. Kolay olmadığı için diyorum işte zaten fon olarak alın arkadaşlar. Fon olarak alın ve düzenli alın. beş yıl boyunca bu dediklerimi yapın. Oluşacak rakamları duyunca dua edeceksiniz zaten. Bireysel emekliliği kesinlikle küçümsemeyin. Bireysel emeklilik çok önemli. Doğru fonlara yatırım yapmaya devam edin. Özellikle birikim yapamıyorsanız. Umarım verim almışsınızdır. Ee, başka bir şey var mı? Yeşim selamlar. Yeşim ofisten arkadaşım. Ee, ona da böyle küçük küçük paralarla güzel e, faydalı işler yaptık. O da e, mutlu şu anda. E, Sevimli Gurme, size de sözüm var. Size de yardımcı olacağım inşallah. Kusura bakmayın. Ha, bu arada herkese dönemiyorum. Herkese doğru yer bulamıyorum. Arkadaşlar şey de kolay bir şey değil. Yani şunu anlayın. Ha, bu da çok önemli. Arsa olsun, tarla olsun, hisse senedi olsun.
İlla alacaksınız yarın sabah diye bir şey yok. Bazen bulamayabilirsiniz. Bazen bekleyeceksiniz. Eğer pahalıysa fiyatlar istediği kadar iyi olsun almayacaksınız. Yani Sasa benim için bir haftada yüzde on arttıysa ben ondan korkarım arkadaşlar. Müthiş bir tarla, imarın dibinde, yanında üniversite yapılıyor ama üniversite yapılacak diye bir yıl önceki fiyatının on katıysa ondan korkarım. Mühim olan grafikleri okumak. Grafikleri okumak, grafikleri okumak, fiyatlara bakmak lazım. Lütfen e, buna çok önem verin. iki B konusunda e, Selen Hanım selamlar. E, iki B konusunda iki B tarlalara ben biraz karşıyım. Şundan, tapunun nasıl olduğu önemli. Eğer tapuyu alabiliyorsanız sorun yok. Ama tapuyu alamayıp noterden devir alıyorsanız noter devri riskli bir şey. Ne demek riskli? Noterdeki o satan kişi eğer iyi niyetli değilse, kötü niyetliyse aynı anda on kişi yirmi kişiye satabilir, sıkıntı yaşarsınız. Ama öyle bir şey yoksa direkt üzerinize tapusuyla alıyorsanız, e, herhangi bir risk yoksa ya da adam çok güvenirse o size kalmış. Ama her zaman e, mantıklı olan e, bu şekilde e, müstakil tapu almak. E, bir de lütfen daha da düşer mi diye bazı şeyler soruyorsunuz. Arkadaşlar bazen alırsınız daha da düşer. Çok önemsemeyin. Doğru yerde doğru fiyatı yakalamak her zaman kolay değildir. Ama iyi bir şirket alıyorsanız düştükçe alacaksınız. Bunu da en başında anlattım size. Lütfen küçük küçük e, dikkat edin. Ha, mesela nereler tarla bakalım. Arkadaşlar neresinin olduğunu söyleyeyim mi size? Mesela e, Erzurum'da ya da Elazığ'da ya da Gaziantep'teki organize sanayinin etrafında veyahut da e, Gaziantep'te konut imarının dibinde veyahut da Urfa'da, Diyarbakır'da konut imarının dibinde veyahut da e, nerede e, İzmir'de alamazsınız çok pahalı. E, Kütahya'da konut imarının dibinde. E, Eskişehir'de üniversitenin dibinde. Yani yerlerin isimleri, bölgelerin isimleri bu şekilde. İsmin yani nasıl anlatayım size, yani il ismi olarak düşünmeyin. Konumu önemli, konumu. Bir yer vardır, bomboştur etrafı. İmara girme beklentisi yoktur. Bir yerin çok vardır. Buna göre almanız lazım. Bazı yerde tarım arazileri çok değerlidir. Bazı yerde tarım arazisi almak lazımdır. Bunlar çok araştırılması gereken şeyler. Öyle çok basit şeyler değil. Dolayısıyla konum önemli. E, met- ve alırken metrekare fiyatı önemli. Bana bugün üç liraya iki liraya herhangi bir dağ başı yer yollayın, hemen alırım yani. on dönüm yer at yirmi liraya otuz liraya ne olacak? O mutlaka artıyor. Çünkü tarım arazisi de artıyor. yirmi kuruşsa bir liraya artıyor vesaire. Mühim olan doğru fiyattan almanız lazım arkadaşlar. Doğru fiyatla e, doğru yere alırsanız çok önemli. Bakın başka bir soru var mı? Satışa çıkacak TOKİ arsaları için ne düşünüyorsunuz? Son onu söyleyeyim. TOKİ arsaları için aynı ev kadar hevesli değilim arkadaşlar. Ev konusunda çok hevesliyim çünkü ortaya bir ev çıkaracaklar. Çıkarırlarsa ve yaparlarsa o ayrı bir konu ama müthiş fırsat. Ama arsa konusunda arsayı siz fiyatını çok anlayamayacağınız için, doğru fiyattan mı alıyorum bilemeyeceğiniz için TOKİ orayı çok aşırı fiyatta da satabilir ve siz orayı alabilirsiniz ve sonra para kazanmayabilirsiniz. Dolayısıyla TOKİ'nin satacağı arsaları çok hayran şekilde tavsiye etmiyorum. Çünkü bilmiyorum. Kolay bir iş değil onu analiz etmek. Siz de analiz edemezsiniz. Ama TOKİ'nin vereceği ev, ortada ev var arkadaşlar. yedi yüz bin liraya iki artı bir ev veriyorlarsa hemen koşa koşa kalabilirsiniz. Evet. Bütün sorularınıza cevap verdim arkadaşlar.
Lütfen bunu baştan aşağı dinlerseniz kaydediyorum. Orada e, detayları göreceksiniz. Saygılar. Umarım faydası olmuştur. Bu bir hafta hepinize hedef koydum. Mutlaka e, güzel güzel yatırımlar yapıp e, tasarruflar yapmanızı bekliyorum. Ve bana lütfen bu hafta bunu alacaktım. Sizin konuşmanızdan dolayı almadım ve almayınca da ölmüyormuşum. Bu parayı da köşeye koyabiliyormuşum. Yatırım yapılabiliyormuş. O kadar da zor değilmiş demenizi ve bana bunu paylaşmanızı istiyorum. İlham olun istiyorum. Çünkü ben gerçekten bunların yapabileceğinize inanıyorum. Saygılar, sevgiler.